1958 yılı idi zannediyorum. Eniştem bize geldi dedi, yarın Rauf Bey'e gideceğim, seni de götüreyim mi dedi. Tabii dedim. Rauf Bey bizi karşıladı ve bilmiyorum nereden açıldı. Rauf Bey direkt olarak Atatürk hakkında konuşmak istedi. Evladım dedi, biz hepimiz olsaydık, Atatürk olmasaydı biz bu işin altından kalkamazdık. Biz hiçbirimiz olmadan da Atatürk bu işin altından kalkardı dedi. Zaten aşağı yukarı hiçbirimiz yoktuk dedi. Onun projelerinde dedi. Onun kafasındaki planlarda hiçbirimiz yoktuk dedi. Onun üzerine nereden açıldı bilmiyorum, bu saltanat meselesine geldi. Hani ben saltanatın kaldırılmasına taraftar değilim, ben padişah ekmeği yedim sözü var. Onda da yanılmışım dedi. Ben 600 yıl padişahın çok yaşa, padişahın çok yaşa diye yatıp, padişahın çok yaşa diye kalkan bir milletin birdenbire cumhuriyetle mutlu olacağını, cumhuriyete adapte olacağını kestiremedim dedi. Onda da yanılmışık dedi. Görüldü ki dedi, cumhuriyet kurulduğundan beri gayet güzel uyum içinde gitti dedi. Evladım Atatürk bir deha idi, deha dedi. Bu hala kulaklarımda